Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa EKPSS Kursları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. 10 Temmuz 2024 Çarşamba. Çarşamba akşamı herkese hayırlı akşamlar dilerim. Arkadaşlar devamlı WhatsApp'tan hocam yayın açacak mısınız, hocam yayın açacak mısınız diye mesajlar atıyor. Aslında her gün yayın açarken de ben konuşacak, üzerinde değerlendirme yapacak aslında açıkçası bir konu, bir soru yok. Ve ben bunu ta Şubat 28 Nisan sınavından sonra, pardon Şubat değil, 28 Nisan sınavından sonra söylemiştim. Arkadaşlar yaklaşık olarak Aralık ayına kadar 4 ay oradansa 6 ay oradan 6-8 aylık bir süreçte yatağın seyredecek her şey. Yani ortada hiçbir şey olmayacak. Bir sürü söylentiler ortaya dönecek. Bir sürü insanlar farklı farklı paylaşımlar yapacak. Ama sıfıra sıfır, elde var sıfır mantığıyla oluşacak. O arada öğretmen atamaları ile ilgili bir şeyler ortaya çıkar diye düşündük. Ama maalesef olmadı. O yüzden de birkaç gündür peş peşe yayınlar açıyorum. İşte 600, 1500, 2000 gibi farklı izlenme sayıları var. Yukarıdaki başlık çok böyle atamalar başlıyor gibi filan ifade edilmediği zaman pek fazla izlenim olmuyor. Ama zaten olmayan bir şeyin de yanlış bilgisini vermek hiçbir zaman bizim prensibimiz değil. Her zaman en doğruyu, olabilecek en mantıklı işlemi vermeye çalışıyoruz. Evet, bugünkü bu yayında sizler sorun, ben elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Vermiş olduğunuz soruların cevaplarını cevaplamaya çalışacağım. Yani kafanızda takılan her şeyi sorabilirsiniz. Arkadaşlar, memur alımları ile ilgili, atamalarla ilgili zaten ben bir şeyleri öğrenmiştim. Bir iki farklı kaynaktan daha araştırma yaptım. Ve atamayla ilgili şu anda hiçbir çalışma yok.
Nasılsınız hocam demiş Gizem. Teşekkür ederim Gizem. Allah razı olsun. Tercihlerle ilgili hiçbir, hiçbir çalışma yok şu anda. Ve ben size 3 gün evvelki yayında Fatma kızımız bir telefon numarası paylaştı. O telefon numarası sizler için çok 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 önemli olan bir numaraydı. Çünkü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın engelli atama birim sorumlusu, yani başkan yardımcısı, yani bakan yardımcısı hanımefendinin telefonuydu. Şimdi ben size soruyorum. Videoyu 1000 kişi izlemiş. Şu anda canlı yayında 23 kişi var. Kaç kişi o telefonu aradı? Arayanlar belli zaten. Onun haricinde yani ben sizlere hedef veriyorum direkt. O telefonu bulana kadar arkadaşlarımız ne kadar uğraştı. O da önemli değil. Telefonun karşısındaki insan kocaman yürekli bir insan. Her telefona bakıyor. Ve herkese bıkmadan, usanmadan cevap veriyor. Bu ne demek? 50 kişi, 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi aradığında bu bilgiler önce bakanlığa, bakanlıktan sonra da Cumhurbaşkanlığı makamına gidecek. Cumhurbaşkanlığı makamına gidecek. O yüzden de dikkat edin. Hocam çocuk gelişimi lisansa kaç kişi verirler sizce? Ne bileyim yani onlar arkadaşlar bilinmesi mümkün değil olaylar. Orada en büyük bas en son öğretmen atamaları hariç diğer atamalardaki dağılım 3 aşağı 5 yukarı neymiş? Fakat burada da şu var. Atıyorum bir önceki bakanlık bir önceki olayda sosyal hizmetlere 60 kişi aldıysa sosyal hizmetler kadrosu doluyor. Bu sene sosyal hizmetlere alım yapılacak, o kadar büyük alım yapılacak diye bir şey yok. Çünkü boş olan kadrolara göre. Muhammed, hocam sınav neden her yıl olmuyor da 2 yılda bir oluyor? Muhammed, şu anda aslında sınav 4 yıllık periyotlarla oluyor. Neden diyeceğini çünkü 2 yıl artı 2 yıl, 4 yıl geçerliliği var. Bu tip sınavların aslında her yıl yapılması lazım ama her yılda puanın yenilenmesi lazım. Fakat bizi yönetenler öyle bir şeyler bulmuş.
Ahes, lise genelde hizmetli olarak bu Ocak ayında gitmek için ilk kaçta olmak gerekir? İlk 300. Bana göre. Merhaba hocam, 2022 ön lisans puanım 79, umut var mı? Bence yok. Zaten umut olsaydı Sefa 2022 puanın o puanınla atanırdın. İbrahim, Temmuz ayında tercihlerin başlaması gibi bir söz konusu var. Hangi Temmuz'da İbrahim? Maalesef bu Temmuz'da değil. Heja, Heja. Hocam çok yıprandık. Özel sektör askeri ücretle bile iş vermiyor. Instagram'da Habertürk'te haber yapan birkaç kişiyle de mesaj attım. Moralim bozuk ya. Bunların tamamını CİMER'e yazacaksınız. Tamer, koca kafa sizsiniz. Koca kafa bizimle çalışan yaklaşık 5000 öğrenci kitlesi. Tabii o koca kafalar içerisinde de en büyük koca kafalı benim. Gurur da duyuyorum koca kafadan. En büyük koca kafalı benim. Hocam arkadaşım verdiği telefonu arayacağım. Günaydın. Ben onları size 3 gün evvel 4 gün evvel arayın dedim. Hava arkadaşım. Teşekkürler. Hocam bana kızar diye korkudan arayamadım. Ya size niye kızsın beyler, bayanlar? O telefondaki kişi sizin atamalarla birinci elden sorumlu olan kişi sizler için maaş alıyor. Sizler için çalışıyor. Sizlere hizmet vermek için çalışıyor. Kamu personeli ne iş yapar? Vatandaşlarına ücretsiz hizmet verir. Kamudaki öğretmen ücret almadan öğrenci yetiştirir. Kamudaki otobüs şoförü, belediyenin şoförü ise tabi, hizmet almadan, çünkü o hizmeti başka yoldan alır belediye. Sizlere hizmet verir. Nüfus müdürlüğündeki görevli sizlere para vermeden, çünkü onlar devlet bütçesinden karşılanır. Devlet bütçesi de senden, benden, ondan, bundan alınan vergilerle oluşan bütçedir. Emrah. Hocam arkadaşlar aradı. Şu an için alım sayısı belli değil demiş. Yükseltebilmek için uğraşıyoruz demiş. Talep topluyoruz demiş. İşte burada arkadaşın aradı değil Emrah. Sen de arayacaksın arkadaşım. Herkes arayacak.
Havva'nın kulağında deniz suyu kaçmış, arayacakmış. Siz bilirsiniz. İbrahim, hocam Temmuz ayında tercihler başlaması gibi bir söylenti var. Doğru mudur? Yalan. En azından 2024 Temmuz değil. Ahes, hocam bu ekonomik krizden dolayı hiçbir şeye inancı kalmıyor insanın. İnşallah erken seçim gelir. Erken seçim ne olacak ya? Bir sene evvel seçtiniz beyler. Şu anki yönetimi 5 yıllığına seçtiniz. Ve bir yıl geçti. Neyin erken seçimi? Kusura bakmayın. Bir yıl önce, 1,5 yıl önce siz bugünlerin yaşanacağını bilmiyor muydunuz? Niye göre tercih yaptınız? Nüfusun %51'i bu yönetimi kabul etti. Yani o yüzden kusura bakmayın. Türkiye'de erken seçim 2027 yılından önce olmaz. Erken seçim olsa dahi öyle sizin beklediğiniz 10 binlik, 15 binlik alımlar olmaz arkadaşlar. Ya bu çoluk çocuklar bu sayfada ne arıyor? Niye engelleyemiyorum şu vatandaşı? Hocam tercih kılavuzu ne zaman açıklanır? Aralık 2024, Ocak 2025. Hocam o numarayı bir daha paylaşabilir misiniz? Emredersiniz. Oturup o videoyu izleyin. Birazcık çaba gösterin. Arkadaş aradı da benim aramama gerek yoktu. Mantığı doğru mantık değil. Kılavuzlar Aralık ayından önce yayınlanmaz. Serkan Gün'ün haberi 93,80 2026'yı görmezsin. Hocam bizi yönetenler gitmediği sürece her şey aynı olacak maalesef Muhammed. Muhalefet Muhammed. Erken seçim oldu. Bizi yönetenler bir daha geldi. O zaman ne gerek var erken seçime? Ne gerek var erken seçime? Evet, selam hocam. TYT AYT sonuçları ne zaman açıklanır? Onu ÖSYM'ye soracağınız. %3 kotasına %6'ya çıkartmasına talep etmek şart. Türkiye'de öyle bir şey gerçekçi değil hava. 3200 sıralamam var. 85 puan atanabilir miyim? İbrahim. Liseysen hayır.
Liseysen hayır. Mehmet. Hocam EKPSS'den 80 puan aldım. Sıralama 2228 atanabilir miyim? Nesin? Ön lisans mı? Lisans mı? Yine de işin zor. Hocam lisans 53. sıradayım. 81 puanım var. DİKAP atama şansım var mı? DİKAP'lar içerisinde 81 mi? 53 mü? Vallahi kadrolar açıklandığı zaman onu. Lisansta genel sıralamamızı %20 düşürecek mi? Baz alacağız hocam. Bu geçen dönemdeki öğretmen atamalarından dolayı aynen öyle. İbrahim, herkes burada branş olarak farklı farklı olduğu için önce lisans, eğitim, şu bu diye yazması lazım. Hocam lisans 626 sıralama ilk atamada atanır mıyım? Memur alımlarına bağlı. Hocam numarayı hangi videoda paylaştınız? 3 önceki videoydu herhalde. Fatma kızım eğer sayfadaysan numarayı tekrar bir paylaş. Her şey için teşekkürler. Hep yayında olduğunuz hocam. Biz hakkınız sadece emeğinizi çabalarınız helal değil. Anlamadım da. Çalanlara helal değil diyor. Kim bu halkın, bu toplumun, bu milletin bir kuruşunu çalıyorsa Allah mübarek çarşamba günü olsun, her gün mübarek belasını versin. Başka bir şey demiyorum. Bela okumak hak eden için iyidir. Hak eden için. Liseliyim, evet, ne alaka, boşuna mı sınava girdik ya? Arkadaşım, her sınava giren atanacak diye bir kavram yok. Bir yarışma sınavı en yüksekler atanıyor. Hocam ön lisans 1752 sıralamam, atanır mıyım? Branş sıralamam 35 puan 77,85. Arkadaşlar kadrolara bağlı. Ama branş sıralama 35 biraz zor. Fatih, hocam öğretmen ataması memurluktan önce oluyor değil mi? Genelde yani önce öğretmen ataması olur. Aralık ayında önce öğretmen sonra memur olur. Eğer Aralık'ta olmasa zaten Mayıs'a kalır. Lisans 2228 ancak ikinci alımda %50 şans o da. Arkadaşlar. Bizim Ekim EKPSS 2026 için 1 Ekim tarihinde başlayacak online kurslarımızla ilgili Kampanyalarımız devam ediyor. Eğer bu sene atanma şansı olmayan arkadaşlar, özellikle zihinsel engelli anne babalar, ben mümkünse tüm ulaşabileceğim zihinsel engelli arkadaşların kurs vermek istiyorum. Onların kazanma potasına girmesini istiyorum. Onların kazanmasını istiyorum. Sizlerden bana gelebilecek mantıklı her türlü fiyatta elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım ki bu lise için de aynı, ön lisans için de aynı, lisans için de ayrı. Erken kayıt indirimlerimiz devam ediyor. 18 ay boyunca öğrencileri sıfırdan alıp ilk 300'lü sıralara sokmayı planlıyoruz. Allah'ın izniyle de inşallah sokarız. Online eğitimlerimiz devam ediyor. Artı 2026 baskı kitaplarımızın yarından itibaren fiyatları 200 ile 300 lira arasında artışlar var. Bugün akşama kadar kitap siparişi verebilirsiniz. Ya arkadaşlar, İbrahim, lise hizmetlinin atanabileceği sıra 600, 650. sıra. O yüzden zor. Hocam peki bir şey soracağım. Hocam formasyon yerine ÖMK diye bir şey geldi diyorlar. Doğru mu? Daha onun yasası falan çıkmadı arkadaşlar. 77 puanla hiçbir yere gidemezsin. 2026 için ben tek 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 söyledim. Lisede 758'in üstünde olanlar, ön lisansta 1700-1800'ün üstünde olanlar, lisansta 1900'ün üstünde olanlar kayıt yaptırabilirler. Onun haricindekiler maalesef maalesef maalesef. Ömer, birinci atama olmasa da ikinci atamada gidersiniz. Evet. Sorularınızın kalanını canlı yayının altına sorun. Fırsat buldukça cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.